Arkadaşlar bugün tavuk oyunu oynuyoruz. Her zamanki bildiğiniz gibi. Bu ne? Ama para istiyor ya. Para, para veremem para. Zaten hesabımda para yok benim, para. Ee, bunu boş ver. Daha yüklettirmeyelim. Para hesabımı. Tıkla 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 tıkla. Hep tıkla, hep tıkla. Hep tıkla. Bir tavuk yiyeceğine kadar tıkla. Ha. Ne? Yeni mi geçen bunlar? Tamam, yaparız. Büyük ev. Büyük ev. on milyon mu? Yok artık. Bak bunlar ama paramız yetmiyor onlara. Bunları yapalım. Bunu da geliştirelim. Hepsi aynı oldu. Şimdi. İyi. İyi durum. Ee, burada bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Tekrar istiyorum. Ondan olana kadar. On oldu. Ka- Kardeşimin sesi bu. Merak etmeyin. Bunları merak ettim. O yüzden alıyorum. Anlamadım ben bunu. Anlamadım. Oo, daha çok para verecek. Şimdi hayır. Bana öbür bölüme geçirme istiyor ama geçittirmeyeceğim çünkü yoksa oyunu silip tekrar yeniden başlatıyor. Evet. Ben bir çözüm bulamıyorum. Arada sıkışıp kalıyorum. Ondan sonra öyle oluyor. O. Ee, bunu. O. Ondan alsaymışız o iyi olacakmış ya. Ama paramız yok o yüzden. Hı, bunu. Hı. Ne aktif? Ha, bir tane aktifleştirdik zaten. Tamam, tıkla tıkla o zaman. Tıkla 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 tıkla. Milyona geçen, milyara gelene kadar tıkla, şu an milyon. Milyon yasası geldiğinde e, yani milyar gelir. Milyarlar artık. Milyon geride kalacaktır.
Çabuk çabuk çabuk. Hızlı gidin tavuklar. Sizin sayenizde çok iyi para kazanıyorum. Hızlı gidin. Oo, milyona geldik çoktan. Güzel. No thanks diyelim. Tamam. Hmm. Ee, aklımda bir şey var. Şunu yükseltmek. Param neredeyse hiç harcanmadı. O parası. Hop. Hop. Hop hop hop. Oo, bu bayağı harcayacak. He. He, yüz yüz üç yüz. İsteyeceğim. He. He. Tamam. İyi. İyi. Oo. Bayağı fazla istiyor. Ee, ne yapacağım? Buradan yükseltelim, bunu da yükselt. Bunu da yükselt. Yükseltelim. Bunu da. Ha, bu sıra doldu. Bu çok iyi yapıyor. Acaba binin kadar çıkıyordu. O bayağı dur. Aklımda benim bir şey var. Şunu güçlendirmek. E, oldu. Ne oldu? Yukarı sıra bitti. Sıramız burada. Heh. Ee, sıra şunda da olmalı. Ee, kapasiteyi artırdık. O beşinci. O bayağı şey bu. Bunlar bayağı şey. Bayağı bayağı para istiyor ha. Şimdi çok iyi şeyler yapıyor. Para kazanıyor ya. Büyük para da vermemiz gerekiyor. Tavuk şey için. Dur. Şunu bekleyeceğim. Hayır, beklemek istemem.
Buradaki bitti. Buradaki de bitti. Üçüncü sıra mı? Yok artık üçüncü sıra. Ondan sonra burası, burası, burası. Yani çok fazla. Oyun çok uzun oynamışlar o bu oyunu. Ee, ne yapsam, ne yapsam? Param yok. Beklemem gerekiyor biraz. Burada bakalım. Ay bizim daha fazla. Neden açmıyor? Neden açmıyor? Neden açmıyor? En son onu çok karışık biliyorsun. Hayır. Hayır, dur bakalım. Dur bakalım o ne? Ya istemem ben bunu. Bu oyunu silmeyi siliyorum. Çünkü yapacak bir durum kalmıyor. Kendi tarlama dönemiyorum. Hı. Ee, hiç de gerek yok. Böyle e, doğru bir dakika bir tane sanıyorum. Böyle böyle tavuk mu olur? Ya arkadaşlar sence böyle tavuk mu olur? Çok saçma, tavuk olmaz tabii. Başka bir şey olur o. Motora binmiş tavuk olur. Ha, bunları yükselteceğiz. Bunu alayım. Bir tane daha alayım. Bir tane daha da alayım. Bir tane daha alayım. Bunu güçlendirelim. Çok güzel. Hepsi şu an milyonlarca, dur bakalım şey hesabına. Yok artık. Bize neler neler veriyorlar. Ay. O kadar çok şey yapıyoruz ki. Çok şey geliyor. Yok artık, haberler haberler taştı. Hayır. İstemiyorum. Ha, şuraya sakinleştirdik bir. Oh. Rahatladık. Buraya sakinleştirince rahatladık, rahatladık.
Hayır. Sakın hayır. İstemiyorum. Bunu istemiyorum. Ee, hadi bakalım. Haydi. Ya kafam karıştı şimdi. Nereye giriyorduk biz? Ee, burada çok az yapmıştık şuradan. O çok ağır. Aa. Heh. Tamam yaptık. Bakalım aşağı açılmış mı? Aa, kutu var. Aa, orada bir şey var. Baktım orada bir şey var. Kaçıncı şeye kadar gidiyor bu? on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on üçe kadar gidiyor. on üçte sona eriyor. O S D yapıyor ya. Orada orası çok şey galiba. Ha, yanlış okumuşum. Tamam. Hadi. Akıllı değiştir. Ha. İyi. Çok fazla. Çok fazla. Çok fazla verdi. Ha tamam anladım. İput vermiş bize. Başarı çizi açıldı. Aha! Yasayı açtığımız için bize başarı verdi. Onların hepsini alabiliyoruz galiba. Oo. Çok istiyor ama yeter de abi. Bu kadar. Bu sırayı da tamamladık. Bu sıra kalmış. Beş. Tamamlayalım bunu da. Şimdi sıramız var.
Ha arkadaşlar devam ediyoruz. Unutmuşum video çektiğimi. Ee, yapmışız. Kaç tane yapmışız? dört, üç, iki, bir. Bayağı ama. Bayağı fazla. Arkadaşlar yeninin kilidini açıyoruz. bir, iki, üç. Yeni paramız gitti ama daha hızlı para kasacak. Hiç merak etmeyin. Deneyelim bir. Bakalım. Kaç lira tutacak? Kaç lira? Kaç lira? Yok artık. Yok. Arkadaşlar bugün videomuzu sona erdiriyoruz. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Sona erdiriyoruz. Bye bye.